Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fenâdâ fizzulümâti en lâ ilâhe illâ ente sübhâneke inni kuntu minezzâlimîn. İznâdâ rabbi enni messeniyed-durru ve ente erhamur râhimîn. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azîm. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya baki entel baki, ya baki entel baki. Lillezine amenu huden ve şifa'u. Karanlıklar içinde niyaz etti. Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum. Rabbine şöyle niyaz etmişti. Bana gerçekten zarar dokundu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisin. Eğer senden yüz çevirecek olurlarsa de ki Allah bana yeter. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce Arş'ın Rabbi O'dur. Hal ve kuvvet ancak her şeyden yüce ve nihayetsiz azamet sahibi olan Allah'a aittir. Kur'an, iman edenler için bir hidayet rehberi ve bir şifadır. otuz birinci mektubun birinci kısmı her zaman hususen mağrib ve işa ortasında otuz üçer defa okunması çok faziletli bulunan mezkur kelimat-ı mübarekenin, yani mezkur yukarıda zikredilen kelimat-ı mübareke, mübarek kelimelerin her birinin çok envarından birer nurunu gösterecek altı lem'adır. Birinci lem'a. Hazreti Yunus İbni Medda ala nebiyyine ve aleyhissalatu vesselamın münacatı, yani duası, en azim büyük bir münacattır, duadır. En büyük bir, en mühim bir vesile-i icabe-i duadır. Duaların kabulüne vesiledir. Hazreti Yunus Aleyhisselam kıssa-i meşhuresinin, meşhur kıssasının hülasası, özeti, denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin münacatı ona sür'aten vasıta-i necat olmuştur. Şu münacatın sırrı azimi şudur ki, o vaziyette esbab, sebepler bir kül, bil külliye sükût etti. Yani tamamen sustular.
Çünkü o halde ona necat verecek, yardım edecek öyle bir zat lazım ki hükmü hem balığa, hem denize, hem geceye, hem cevvi semaya, gökyüzüne geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve hut ittifak etmişler. Bu üçünü birden musahhar eden, yani emrine itaat ettiren bir zat onu sahil-i selamete çıkarabilir. Eğer bütün halk onun hizmetkarı ve yardımcısı olsaydılar, yine beş para faydaları olmazdı. Demek esbabın tesiri yok. Müsebbibül esbabtan başka, yani sebeplerin yaratıcısı olan Allah'tan başka bir melce, sığınak olmadığını aynel yakin gördüğünden, gözle gördüğünden, sırr ehadiyet, ehadiyet sırrı, nuru tevhid, tevhid yani Cenab-ı Allah'ın bir olması, kainattaki tek idareci olmasının nuruyla içinde inkişaf ettiği, parladığı için şu münacat, şu dua birdenbire geceyi, denizi, hutu yani balığı musahhar, itaatkar etmiştir. O nuru tevhid ile, o tevhid nuru ile hutun yani balığın karnını bir tahtel bahir gemisi hükmüne getirip, bir denizaltı gemisi hükmüne getirip ve zelzeleli davari envaç, dalgalar dehşeti içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra, bir meydanı cevelan, gezinti alanı ve tenezzühgahı olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri yani ayı bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahili selamete, yani sahile selametle çıktı. Şecere-i yaktin altında lütfu Rabbani, Rab, Cenab-ı Allah'ın lütfunu müşahede etti. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden yüz derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir. İstikbalimiz nazarı gafletle, yani o nursuz bakış açısıyla, gafil, gaflet uyku hali gibi gafletli bakış açımızla onun gecesinden yüz derece daha karanlık ve dehşetlidir. Denizimiz şu sergerdan küre-i zeminimizdir. Yunus Aleyhisselam denize atılmıştı. Bizim denizimizde küre-i zemin yani yeryüzüdür. Bu denizin her mevcinde, her dalgasında binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden bin derece daha korkuludur.
Bizim hevai nefsimiz hutumuzdur. Yunus Aleyhisselam bir balığın karnındaydı. Bizim balığı temsildeki karşılığı da nefsimizin heva ve hevesleri. Yani hutun özelliği neydi? Onu götürmesi, denizin içerisinde oradan oraya sürüklemesiydi. Bizim hevai nefsimiz de bizi oradan oraya sürüklüyor manasında. Hayat ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Ebedi hayatımızı bu nefs-i emmaremiz sıkıp mahvetmeye çalışıyor. Bu hut, yani nefs-i emmaremiz onun hutundan bin derece daha muzırdır. Çünkü onun hutu, yani onu yutan balık yüz senelik bir hayatı mahveder. Yani dünya hayatını tehdit ediyordu. Bizim hutumuz ise yüz milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Madem hakiki vaziyetimiz budur, biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam'a iktidaen umum esbaptan yüzümüzü çevirip doğrudan doğruya müsebbibül esbab olan Rabbimize iltica edip La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntum minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum demeliyiz. Ve aynel yakin anlamalıyız ki, nasıl ki Yunus Aleyhisselam aynel yakin anlamıştı, biz de aynen yani gözle görür şekilde anlamalıyız ki gaflet ve dalaletimiz sebebiyle, yani bizim bu gafil halimiz ve yanlış düşüncelerimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden istikbal, dünya ve hevai nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki istikbal tahtı emrinde, dünya tahtı hükmünde, yani bizim geleceğimiz onun emrinde, dünyamız onun yine hükmünde, nefsimiz tahtı idaresindedir. Acaba Halık-ı semavat ve arzdan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın yüz bin boğucu envacından, dünyada yüz binlerce boğucu dalgalar var, bunlardan kurtaracak, haşa zat-ı vacibül vücuttan başka, yani Cenab-ı Allah'tan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izin ve iradesi olmadan imdat edemez ve halaskar, kurtarıcı olamaz. Madem hakikati hal böyledir, yani hakiki durumumuz budur. Nasıl ki Hazreti Yunus Aleyhisselam o münacatın neticesinde, o duanın neticesinde Hutu ona bir merkub, bir tahtel bahir ve denizi bir güzel sahra ve gece mehtaplı bir latif suret aldı.
Biz dahi o münacatın sırrıyla, o duanın sırrıyla La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntum minez zalimin demeliyiz. La ilahe illa ente, ancak ilah sensin, senden başka ilah yoktur cümlesiyle istikbalimize, Sübhaneke yani sen sübhansın, noksanlardan münezzehsin kelimesiyle dünyamıza, inni kuntum minez zalimin, gerçekten ben kendime zulmedenlerden oldum fıkrasıyla nefsimize nazar-ı merhametini celbetmeliyiz. Ta ki nuru iman ile, iman nuru ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz tenevvür etsin, nurlansın ve o gecemizin dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe inkılap etsin. Ve o mütemadiyen sürekli olarak mevt ve hayatın değişmesiyle seneler ve karnlar envacı dalgaları üstünde hadsiz cenazeler binip ademe atılan dünyamız ve zeminimizde Kur'an-ı Hakim'in tezgahında yapılan bir sefine-i manevi hükmüne geçen hakikati İslamiyet içine girip selametle o denizin üstünde getir, gezip ta sahil-i selamete çıkarak hayatımızın vazifesi bitsin. O denizin fırtınaları ve zelzeleleri sinema perdeleri gibi tenezzühün manzaralarını tazelendirmekle vahşet ve dehşet yerine nazarı ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırsın. Hem o sırrı Kur'an'la, o terbiye-i furkaniye ile nefsimiz bize binmeyecek, merkubumuz olup bizi ona bindirip hayat ebediyemizin kazanmasına kuvvetli bir vasıtamız olsun. Yani nefs-i emmare bize binmeye çalışıyordu, o huta benzetmişti. Eğer biz terbiye-i furkaniye ve Kur'an'ın sırrına uygun hareket edersek o bizim merkubumuz olur. Yani biz ona bineriz. Biz ona binip hayat ebediyemizin, ebedi hayatımızın kazanmasına kuvvetli bir vasıtamız olsun. Elhasıl madem insan mahiyetinin camiyeti itibarıyla, yani insanın mahiyeti cami, canlı cansız birçok varlıktan özellikler insanda mevcut. Bu mahiyet itibarıyla sıtmadan müteellim olduğu gibi, yani insan sıtmadan da endişe oluyor, elem çekiyor. Arzın zelzele ve ihtizazatından, yani yeryüzündeki sarsıntılardan da sıkıntı çekiyor ve kainatın kıyamet hengamında zelzele-i kübrasından müteellim oluyor. Yani bir sıtmadan da müteellim oluyor, yeryüzündeki zelzeleli hallerden de sıkıntı duyuyor. Bir de kain daha gelmemiş, gelecekte kopacak kıyametin dahi zelzele-i kübrası, büyük zelzelesi ne yapıyor? İnsanı müteellim ediyor. Ve nasıl ki hurdenbini bir mikroptan korkar, nasıl küçücük bir mikroptan da korkuyor, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Yani insan mikro alemde bir mikroptan da korkuyor, makro alemde büyük gezegenlerdeki kuyruklu yıldızlardan da korkuyor. Hem nasıl ki hanesini sever, Koca dünyayı da öyle sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane sever. Elbette böyle bir insanın mabudu, Rabbi, melci, halaskarı, maksudu öyle bir zat olabilir ki, yani bu böyle bir insanın ibadet edeceği mabud, e, Rabbi, melci yani sığınağı, halaskarı, kurtarıcısı, maksudu, maksadı öyle bir zat olabilir ki, umum kainat onun kabzı tasarrufunda, onun e, kudret elinde, zerrat yani atomlar ve seyyarat, yıldızlar dahi taht-ı emrindedir. Elbette öyle bir insan daima Yunusvari aleyhisselam la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine zalim demeye muhtaçtır. Subhaneke la ilahe illa ente Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.